Antik Mısır'da üçüncü Ara Dönem. Milattan önce bin altmış dokuz altı yüz altmış dört savaş masrafları, artan kuraklık, kıtlık, halk ayaklanmaları, devlet kurumlarındaki yolsuzluk ve yozlaşma sonucunda Mısır yerel olarak yönetilen şehir devletlerine bölündü. Güneydeki Kuş Krallığından bir askeri kuvvet bu siyasi bölünmeden faydalanarak Aşağı Mısır'ı, Yukarı Mısır'ı ve Kuş'u fethederek bu yerleri birleştirdi. Kuşitler, milattan önce altı yüz yetmiş yılında Asurlular tarafından Mısır'dan zorla çıkarıldı. Asurlular, Mısır'da bir vasal devlet kendi kendini yöneten ancak daha güçlü bir devlete haraç ödeyen devlet kurdular. Milattan önce altı yüz elli altıda Mısır tekrar birleşti ve Asur kontrolünden çıktı. Ki, milattan önce beş yüz yirmi beş yılına kadar bir barış ve refah dönemi yaşadı. Milattan önce beş yüz yirmi beş yılında Pers kralı Kambises, Mısır hükümdarlarını mağlup ederek Pers kralı unvanının yanına Firavun unvanını da kazandı. Kanalıma abone olursanız, yeni içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden tüm takipçilerime teşekkür ederim.